Masallar gerçekten masal mıdır?
Bak. Ne görüyorsun?
Kim olduğunu ve nereden geldiğini bilmeyen kayıp bir prens. Prensini arayan, bildiği her şeyi bildiğini zanneden hayalperest bir prenses.
Çok yakışıklısın.
Buldun beni. Şimdi ne olacak? Sen hala beni tanımak istediğine emin misin? Deli misin sen? Ha?
Keşke öyle süper güçlerin olsa ne güzel olurdu. Bence var senin ama saklıyorsun. Pencerelerden falan giriyorsun. Seni düşünüyorum, çıkıp geliyorsun. Kalbim acıyor.
Acıyorsa zayıflık kalbini terk etmiştir.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir hayata başlamaya.
Masallardaki gibi.
<laughs> Evet. Gerçi bizimki biraz ters. Yani seni zenginliğinden alıp yoksulluğa götüreceğim. Fakir olmaya hazır mısın?
İçinde sen varsan her şeye hazırım. Uçsan ne güzel olurdu. Beni de alsan, gökyüzüne çıksak. Üzüldüğümüz her an kaçıp gidebilsek.
Size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar bir kulede hayalperest bir prenses yaşarmış. Zeliş göğsündeki doğum lekesinde yazan Z Ç harflerinin onu bu kuleden kurtaracak prensin adı olduğuna inanırmış.
Hiç hayal ettiğim gibi değil. Sen de ben de biliyoruz ki beyaz atlı prens diye bir şey yok. Biliyorum çok yakınımdasın. Buralarda bir yerlerdesin. Hissediyorum seni. Neredesin sen? Çık gel artık.
Bu duruma bugün halime gülgün, kalbim atar. Geçemiyorum.
Hırsızmış.
Bana burada zarok çocuk derler.
Bu ayakkabının sahibine bin lira vereceğiz.
Senin daha aklın başındaysa bana söyle başıma neler gelecek. Uğra kalbime,
Çok yakışıklısın.
uğra kalbimle mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbimle mutlaka. Bak senin olur Belki uğra kalbime mutlaka.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir hayata başlamaya.
Masallardaki gibi.
Gerçi bizimki biraz ters.
Beni kandıramazsın. Neyin peşindesin biliyorum.
Sen el kadar bebektin. Annen hep senin dönmeni bekledi.
Nerede çektin bu fotoğrafı?
Uzak dur lan Zeliş'ten, anlamıyor musun?
Kaybettim.
Çocuk öldü.
Hayır, ölmedi.
Kendi hikayeni yazacak kadar cesur musun?
Bu duruma bum bum, halime güm güm, kalbim atar. Geçemiyorum, uyuyamıyorum, deli mi oldun ya? Aç avuçlarını da tut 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 kalbimi, ben de durum vahim ah. Senin daha aklın başındaysa bana söyle başıma neler gelecek. Uğra kalbime, uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki, uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki, uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki, uğra kalbime mutlaka. Nasıl fikirmiş senin olmak ama biraz engel var.
Sen de çabalasana.
Ha bana mı kalır yoksa bu aşkı başkası mı alır?
Seni bırakmam ona.
Aç avuçlarını da tut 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 kalbimi, ben de durum vahim ah. Senin daha aklın başındaysa bana söyle başıma neler gelecek. Uğra kalbime, uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki, Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Sana en güzel yer gel bak. Seni yazarım, hepsini silerim. Kuralım saati sonsuza. Aa, kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka.
Masallar gerçekten masal mıdır?
Bak. Ne görüyorsun?
Kim olduğunu ve nereden geldiğini bilmeyen kayıp bir prens. Prensini arayan, bildiği her şeyi bildiğini zanneden hayalperest bir prenses.
Çok yakışıklısın.
Buldun beni. Şimdi ne olacak? Sen hala beni tanımak istediğine emin misin? Deli misin sen?
Keşke öyle süper güçlerin olsa ne güzel olurdu. Bence var senin ama saklıyorsun. Pencerelerden falan giriyorsun. Seni düşünüyorum, çıkıp geliyorsun. Kalbim acıyor.
Acıyorsa zayıflık kalbini terk etmiştir.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir hayata başlamaya.
Masallardaki gibi.
Evet. Gerçi bizimki biraz ters. Yani seni zenginliğinden alıp yoksulluğa götüreceğim. Fakir olmaya hazır mısın?
İçinde sen varsan her şey hazır. Uçsan ne güzel olurdu. Beni de alsan, gökyüzüne çıksak. Üzüldüğümüz her an kaçıp gidebilsek.
Size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar bir kulede hayalperest bir prenses yaşarmış. Zeliş göğsündeki doğum lekesinde yazan Z Ç harflerinin onu bu kuleden kurtaracak prensin adı olduğuna inanırmış.
Hiç hayal ettiğim gibi değil. Sen de ben de biliyoruz ki beyaz atlı prens diye bir şey yok. Biliyorum çok yakınımdasın. Buralarda bir yerlerdesin. Hissediyorum seni.
Neredesin sen? Çık gel artık.
Bu duruma bum bum, halime güm güm, kalbim atar. Geçemiyorum,
Hırsızmış.
Bana burada Zarok çocuk derler.
uyuyamıyorum.
Bu ayakkabının sahibine bin lira vereceğiz.
Senin daha aklın başındaysa bana söyle başıma neler gelecek. Uğra kalbime,
Çok yakışıklısın.
uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka.
Nereye gidiyoruz?
Yeni bir hayata başlamaya.
Masallardaki gibi.
Gerçi bizimki biraz ters.
Beni kandıramazsın. Neyin peşindesin biliyorum.
Sen el kadar bebektin. Annen hep senin dönmeni bekledi.
Nerede çektin bu fotoğrafı?
Uzak dur lan Zeliş'ten, anlamıyor musun?
Kaybettim.
Çocuk öldü.
Hayır, ölmedi.
Kendi hikayeni yazacak kadar cesur musun?
Bu duruma bum bum, halime güm güm, kalbim atar. Geçemiyorum, uyuyamıyorum, deli mi oldun ya? Aç avuçlarını da tut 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 kalbimi, ben de durum vahim ah. Senin daha aklın başındaysa bana söyle başıma neler gelecek. Uğra kalbime, uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka. Bak senin olur belki. Uğra kalbime mutlaka.